Kelimenin tam anlamıyla muhteşem bir uygulama olduğunu söyleyebilirim. Şu cephede mesela bu kadar büyük bir cam yüzeyi, çelik ayaklar, yatay kayıtlar veya spiderlar görmeden bu kadar narin ve geçirgen oluşturmak gerçekten önemli bir iş olduğu söylenebilir. İçeride traverten taşlar kullanılmış irice ebatlarla ve hani cross kesim uygulama yapılmış. Güzel bir seleksiyon olduğu belli. Apple'da yapıldığı gibi Apple mesela aynı uygulama suyuna kesimlerle uygulanmış. Benzer traverten olmasına rağmen farklı bir doku veriyor. Merdivenden çıkarken sağ tarafta bir çeşit paslanmaz küpeşte varken sol tarafta doğal taşın yiviyle kendinden bir küpeşte oluşturulmuş. Bu İspanyol merdiveni denebilecek ebatlar diye tahmin ediyorum. Bu çıkmaları hani ben yapmazdım diyorum ama bir bildikleri vardır herhalde. Mesela buradaki hani müze tarafına girişte sadece derzlerden oluşan bir söve dönülmüş. Çok iyi işaretçiler kullanılmış. Gerçi bunu derzin üzerine taşımışlar. Bu biraz daha yukarıda olması gerekiyormuş gibi geliyor ama duvarlarda harili doğal ahşap kaplamalar kullanılmış. Desen tekrarları da bunun bir ahşap kaplama olduğu izlenimi veriyor. Beyoğlu'nun üzerindeki Yapı Kredi Kültür Merkezi, Tate mimarlığın tasarımı. Neresinden tutarsanız çok iyi bir iş olduğunu söyleyebilirim.